Geçtiğimiz günlerde bir video yayınladım. Dedim ki Kemal Kılıçdaroğlu tekrar CHP'nin başına geçerse CHP'de vedalar yaşanır. Memleket Partisi de dedim patlama yapar. Memleket Partisi'ne katılacakların sayısında artış yaşanır dedim. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyip Muharrem İnce'ye hakaret edenler, iftira atanlar bugün Muharrem İnce'nin ne kadar haklı olduğunu görüyorlar. Mahkeme ola ki Kemal Kılıçdaroğlu'na yeniden yönetimi teslim etti diyelim. Tamam, mahkeme kararına herkes saygı duymak zorunda. Kemal Kılıçdaroğlu da o görevi kabul etti. Genel başkan olarak yoluna devam etmek istedi. Ve parti içerisinde diyelim birilerini de ihraç edip kendi istediği zamanda da kurultaya gitti ve o kurultayda aday oldu diyelim. Ve kazandı. O zaman ne olur biliyor musunuz? İlk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi bırakın birinci parti olmayı dördüncü parti konumuna kadar geriler, beşinci parti bile olamaz. Bugün Tanju Özcan'ın bir açıklaması vardı. Kemal Kılıçdaroğlu olur da geri dönerse diyor, genel başkan olursa 30 yıllık partimle vedalaşırım diyor. Peki nereye katılacak dersiniz? Paylaşımlarına baktığım zaman Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'yi destekleyen hesapların paylaşımlarını paylaştığını görüyoruz. Dolayısıyla Memleket Partisi'ne katılması pek de sürpriz olmayacaktır. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığına geri dönüp yola da genel başkan olarak devam etmeye karar verirse Mansur Yavaş da CHP içerisinde kalmayacak, İyi Parti'ye katılacaktır. Bu söylediklerimi bir kenara not edin. Kemal Kılıçdaroğlu %60'la kazanacak dediklerinde ben Erdoğan öyle bir fark atacak ki gümbürtüsü Çin'den duyulacak diyordum. Birinci turda olmasa bile ikinci turda fark atarak kazanacak diyordum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafını saran kişiler sosyal medyada da televizyon kanallarında ünlüsü ünsüzü herkes %60'la dedemiz geliyor, piromuz geliyor diyorlardı. Ne oldu? Kaybetti seçimi. Erdoğan tekrar kazandı. Sonra kurultayda yine aday oldu. İstifa edip çekilmesi gerekirken bunu yapmadı. Tekrar genel başkanlığa aday oldu. Ve neticede kurultayı kaybetti. Kaybettikten sonra Özgür Özel'e bir ağabeylik yapıp partinin onursal genel başkanı gibi davranması gerekirken her fırsatta Özgür Özel'i eleştirdi. Peki Özgür Özel ne yaptı? Kılıçdaroğlu'nun 13,5 yılda yapamadığını yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yaptı. Bu adamı desteklemek gerekirken devirmek isteyenlerle mi hareket edeceksiniz siz? Diyelim Özgür Özel'i devirdiniz. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları gider kendisine yeni bir parti kurar. Belki de daha fazla oy alır. En azından CHP'nin bagajını taşımaz diyen siyaset bilimcilerin sayısı epey fazla. Kemal Kılıçdaroğlu topluma neyi vaat edecek? Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafındaki kişiler Cumhuriyet Halk Partili seçmene neyi vaat edecek?
Dün Muharrem İnce'yi eleştirenler bugün Muharrem İnce haklıymış diyorlar. Yorumlarda her yerde görüyorum. Adamın dediği her ne varsa çıktı. Kaldı ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmasını isteyen o yandaş televizyon kanalındaki CHP'liler bir gerçeği görmeliler. Tıpış tıpış oy verme devri bitti. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir. Kemal Kılıçdaroğlu tamam gelmiştir, oturmuştur. Kurultaya da gitmemiştir veya kurultaya gitmiştir, aday olmuştur. Özgür Özel partiden ihraç edilmiştir. Bunların tamamı senaryo. Biz yine gidip Cumhuriyet Halk Partisi'ne verelim oyu demeyecektir seçmenler. Öyle bir cezalandıracaktır ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Ben iddia ediyorum, bırakın ikinci partiyi, dördüncü parti bile olamazlar diyorum. Peki Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesi ne yapar? Nasıl bir sonuç doğurur? Erdoğan'ın bir kez daha fark atarak kazanmasını sağlar. Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhuriyet Halk Partisi'ne seçim kaybettiren, Erdoğan'a seçim kazandıran bir muhalefet lideri olarak tarihe geçer. Ama farklı bir yol daha var. Bak diyorum ki mahkeme kararına herkes saygı duymak zorunda. Mahkeme kararıyla ola ki genel başkanlığa yeniden geldi. Kurultayı toplayıp o seçimde de, kurultay seçiminde de aday olmayıp Özgür Özel'in yanında yer alırsa Kemal Kılıçdaroğlu tarihe geçer. Herkesin gönlünde taht kurar. Ben bile onu sert sözlerle eleştiren birisi olarak destek veririm, özür dilerim çıkar. İlk gördüğüm yerde de karşısına dikilir, elini öperim. Açık ve net söylüyorum. Aday olduğu dönemde kazanamayacağını söylüyordum defalarca. Herkes bilir, izleyen bilir. Israrla söyledim. Kaybedecek dedim. Dinlemediler ve neticede de onun taraftarları hakaretler yağdırdı. Herkese hakaretler yağdırdıkları gibi. Şu anda da yine aynı hareketi yapıyorlar. Kemal Bey bu oyuna gelmemelidir. Tarihe geçecek bir fırsat belki de eline geçecektir. Bugün çıkmış Tanju Özcan 30 yıllık partimle vedalaşırım diyor böylesi bir durum olursa. Tanju Özcan'la kalmaz bu. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki milletvekili kadrosundaki, belediye başkanlığı kadrosundaki birçok kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılır diyorum. Ve ardından bir baskın seçime gidilir, erken seçime gidilir. Muhalefet bu kadar paramparçayken Cumhuriyet Halk Partisi öyle bir hezimet yaşar ki o hezimeti tarih yazar. Ekrem İmamoğlu parti kurmaya kalkar, Özgür Özel parti kurmaya kalkar, yolunu o şekilde de devam ederse seçime girebileceğini mi sanıyorsunuz siz? İyi Parti'yi Meral Akşener kurduğunda Kemal Kılıçdaroğlu bunu çok iyi bilir. 15 vekil transfer etmeseydi İyi Parti'ye, İyi Parti seçimlere katılamayacaktı. Bütün bunlar yaşanırken İmamoğlu ve Özgür Özel yeni bir parti kurmaya kalksa belki de o parti seçimlere katılamayacak.
O zaman üçüncü bir yola ihtiyaç var diyordu ya Muharrem İnce. Muharrem İnce'nin Memleket Partisi işte o zaman patlama yapar diyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. Memleket Partisi öyle bir patlama yapar ki Kılıçdaroğlu ve etrafındaki kişiler de buna çok şaşırır. Çünkü herkes neyin ne olduğunu artık görmeye başladı. Demek ki zamanı varmış. Zaman her şeyin ilacıymış. Muharrem İnce'nin haklı olduğunu da herkes görecekmiş. Bunu söylüyordum. Bir gün haklı olduğunu herkes görecek diyordum. Ama bunu tersine çevirecek kişi de yine Kemal Kılıçdaroğlu. Böyle bir durumda mahkeme böyle bir karar alması durumunda yapacağı tek şey kurultayı toplayıp o kurultayda aday olmayarak Özgür Özel'e destek vermek. Bunu yaptığı anda Cumhuriyet Halk Partisi oy kaybetmez, oy patlaması yapar. Kemal Kılıçdaroğlu da tarihe geçer. Yapmazsa zaten görürüz. Dördüncü parti bile olamaz.